Hazırlıklarımızı tamamladık.
Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bu akşam sadece biraz taktiksel anlamda yine statik e, duran top organizasyonlarımız olacak. Biz rakibimizi iyi analiz ettiğimizi düşünüyorum. E, hatta son oynadıkları kupa maçında e, Sparta Prag maçına yardımcılarımdan birini gönderdim. Canlı da orada izlettik. Oradan da elde ettiğimiz verilerle, raporla ve bugüne kadar oynadıkları maçlarını hep beraber bütün ekip arkadaşlarımla analizlerini yaptığım zaman ne oynadıklarını, ne yapmak istediklerini biz çok net biliyoruz. Ee, bunların, bu takımın e, özellikle dört yıldır bir teknik direktörü var. Ee, aynı teknik direktörle e, yani dört yıldan beri mücadele ediyorlar. E, baktığınız zaman şu an ligin lideri ve sağ bek pozisyonu belirsizlik var. yüzde altmış bir topa sahip ve kendi liglerinde oynayan bir takım ve aynı zamanda da fiziksel olarak, atletik performans olarak da o ligde bütün takımlar hepsi birlikte e, bu coşkuyla, bu mücadeleyle futbol oynamaya çalışan, sert koşabilen bir takım. Yarınki karşılaşacağımız bir takım. Kendilerine göre birkaç eksikleri var deniliyor. iki üç tane eksik. Bir tane oyuncuları dün Çin'e gittiği haberini aldık. Zaten kadroda yoktu ama önemli bir oyuncuydu onlar için. Yarın geldikleri zaman tabii ki listeye baktığımız zaman e, kimlerin oynayacağını, neyle karşılaşacağımızı biliyoruz. Biz buna göre de kendi hazırlıklarımızı tamamladık. Kendi evimizde biz de taraftarlarımızın bize vereceği destekle oyuncularımızın da bu maça ne kadar psikolojik, zihinsel, fiziksel olarak, taktik olarak da biz en iyi şekilde hazırlandığımızı düşünüyoruz. Biz de kendi evimizde iyi bir sonuç alarak yarın galip gelmek istiyoruz. Bir sonraki maç için oraya avantajlı gitmek ve bu turu geçmek istiyoruz. Çok çalışıyoruz. Hala oynatmak istediğim oyun tam anlamıyla bu değil. Oyunun içerisinde daha güçlü, daha böyle tatmin edici, Fenerbahçe ruhunu ve karakterini ortaya koyacak bir oyun planım var. Benim hayalim bu. Bunu yavaş yavaş takımım, oyuncularım sinyallerini vermeye başladı. Ama eksiklerimiz var. İçini doldurmam gereken taktik anlamda boşluklar var. Bu da tabii aramıza katılacak hasta ve sakat oyuncularımızın geri dönüşüyle birlikte tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. Ama birden bu hemen bugünden yarına olacak işler değil. Hani hep dedim ya, keşke birkaç hafta ben bu takımla oyuncularımla çalışabilseydim diye. Böyle bir imkanımız da yok. Üç günde dört günde maç oynuyoruz. Ama buna rağmen çok kısa bir zaman içerisinde gerçekten çok ciddi çalışıyoruz. Oyuncularım da çok karakterli, çok düzgün. Oyuncular hepsi çalışmak, almak istiyorlar ve bundan da mutlu oluyorlar.
Sadece şu ara birkaç galibiyete ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Yani son Giresun maçında ortaya koyduğumuz bir karakterli oyunu devam ettirip birkaç maç üst üste koyarsak daha coşkulu, daha yüksek performansla bir takım ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu da taraftarlarımızı çok mutlu edeceğini düşünüyorum. Onlar merak etmesinler. Biz her ne olursa olsun bu camia için, bu arma için, bu taraftarlar için çok çalışıyoruz. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Buraya kadar söylediğim gibi takımımın antrenmanlardaki, maçlardaki ortaya koydukları performansın yükselişini biz de görüyoruz. Bunu istatistiklerle de görüyoruz. Ortaya koydukları mücadelelerle de görüyoruz. Mesut'a gelince, Mesut Özil yine söylüyorum bizim en değerli oyuncularımızdan bir tanesidir. Dünya çapında bir markadır. Ama otuz gün aradan sonra ilk defa dün takımla antrenmana çıktı. Mesut bizim oyuncumuzdur. Fenerbahçe'nin mukaveleli en değerli oyuncularımızdan bir tanesidir. Ona saygı duyuyoruz. Bizim kaptanımızdır. Sakatlığından dolayı bugüne kadar bizimle beraber olamadı. İlk defa dün antrenmana çıktı. Sağlıklı olduğu sürece oynayabileceği süre içerisinde kendisini oynatmayı düşünüyoruz. Ona yer vermeyi düşünüyoruz. Mesut konusu da budur. Hiçbir problemimiz yok. Her gün beraberiz Samandıra'da. Var. Yarın için özel planımız var.
Teşekkür ederim.
Son oynadıkları maç Kadlec rakip takımın kaptanıydı. Sparta'nın kaptanıydı. Onları bir sıfır yendiler. Lider. Diğer takım maç berabere bittiği için lider oldular. Ama istatistiklere göre Çekya Ligi'nin topla en çok oynayan takımı, aynı zamanda da Çek Ligi'nin en çok pres yapan takımı. Biz de yarın bütün bu verileri, istatistiklere bakarak kendimiz de izledik, izlettirdik. Tabii ki bizim de bir planımız olacak. Zaten bir takımın, bir teknik direktörün her maç öncesi kendine göre planı olması gerekir. Bir hikayemizin olması lazım. Rakibin nasıl bir planı varsa biz de o plana karşı bir plan üretmeliyiz. Biz de kendi planımızı çalıştık. Yarın inşallah en iyi şekilde elimizdeki sağlıklı ve sağlam oyuncularımızla bunu sahada uygular yerine getirir. Kazanarak o coşkulu Fenerbahçe ruhuyla taraftarlarımızı mutlu ederek maçtan galip ayrılır. İkinci maça avantajlı çıkarız diye düşünüyorum. So, şey yok, e, bizim e, Crespo yok, Burak yok, e, Novak yok, ondan sonra bizim Çağatay yok, sol bekimiz, e, Rossi yok. Yani şurada baktığınız zaman sekiz dokuz tane oyuncumuz yok. Ama hiçbir zaman onlar yok, bu yok diye ben bahanelere sığınan bir antrenör değilim. Olmadım, hayatım boyunca da olmadım, olmayacağım. Elimizdeki oyuncular bizim için sağlıklı, yarın sahaya çıkacak, mücadele edecek, Fenerbahçe ruhunu ve karak- karakterini ortaya koyacak hangi oyuncuların varsa en doğru oyuncuları bir araya getirerek taktik olarak da rakibe göre bir on bir ile sahaya çıkacağız. Allah'ın izniyle inşallah yüzümüzde buradan akıyla çıkıp e, taraftarlarımızı mutlu ederek bu işi başarmış oluruz diye düşünüyorum.
We analyze the team. We know that um, they are a good team. They play a modern football. So uh, yeah, we have to prepare good, and uh, we play at home. So we will do our best in front of our fans. Uh, we we want to show uh, a good performance and uh, win.
Öncelikle herkese merhaba. Zor bir maç olacak. Ee, rakibimizi iyi analiz ettiğimizi düşünüyorum. İyi bir takımla mücadele edeceğiz. Modern futbol oynamaya çalışan bir takıma karşı mücadele edeceğiz. Bizler de aynı şekilde iyi hazırlandık. Kendi evimizde oynayacağız bu maçı. Taraftarlarımızın desteğiyle beraber. Ve en iyimizi ortaya koymak istiyoruz bu maçta. Ee, iyi bir performans ortaya koyarak galibiyetle ayrılmak istiyoruz.
Spirit and uh, and uh, the players, we, we we feel good in each other, and uh, uh, like I told you, uh, we we, we train hard and uh, we try to to prepare for every match. In the last match, yeah, we show character. We were one goal behind, and then we turned to two to one. I think this is also show the character of the team, that we want to, to fight every game and that uh, we want to win. And uh, yeah, like I said, I think we prepare good for uh, tomorrow game. Uh, it's important for us. It's important competition that uh, we show also in Europe that we can play and that uh, we can play good. So I hope for a, for a good game tomorrow.
Evet, tabii ki de zor bir periyottan geçiyorduk. Ee, Uzun süredir kazanamadığımız maçlar vardı. Ama son maç itibariyle son oynadığımız Giresunspor maçında sahaya iyi bir karakter ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. İyi bir takım ruhu ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ve oyuncular olarak aramızda gerçekten şu an itibariyle kendimizi çok daha iyi hissettiğimizi söyleyebilirim. İdmanlarda da aynı şekilde sıkı bir sıkı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Her maça hazır olmaya çalışıyoruz. Her maça en iyi şekilde hazırlanıyoruz.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.